Ya Allah kahretmesin Bilal, silah seçtiriyor bana kardeşim. Ne seçeceğim? Ee, kırmızı, yeşil, kırmızı. Kır- kırmızıyı severiz arkadaşlar. Kırmızı seçelim. Ee, eşya olarak da yani hızlı koşmam, kaçmam gerekiyor. Kulaklığım düşüyor. <laughs> Hayır ya. Ama kalkan, kalkanla da tek yememe ihtimalim var. Kalkan mı alsam ya? Miss Fortune zaten kendiliğinden.
Bence direkt kırmızıyı al. Kırmızıyı al, kırmızıyı.
Kırmızıyı mı? Manyak mısın oğlum?
Evet.
Adamlar tek diyecek. Kaçmalı bir şeyler almam lazım. Ya yeşil ya mavi. Yeşil.
O zaman mavi al.
Ben yeşil alayım, tek yemeyeyim. Mavi değil, yeşil yeşil. Tek yememem lazım.
Ama sen niye bu kadar korkuyorsun ama abi şimdi?
Çünkü karşımda Kayn var kardeşim.
Niye öyle oldu?
Kayn'in yanında da Sett var, Yasuo var. Yani Mokoko Şitraize olmak istemiyorum. Aha adam var, adam var Bilal. Bilal beni öldürecekler.
Geldim, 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 geldim.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bilal abini koruman lazım.
Burada biri var mı? Burada birisi yok.
Bilal abinin namusunu <laughs> koruman lazım. Bilal geliyor Bilal.
Aa burada, burada, burada.
Bilal geliyor.
Bak, bak, bak. Gelin, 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 gelin.
Aha. Ha geliyorum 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 geliyorum. Geldim geldim geldim. Vur slow'unu, vur slow'unu.
Başlattım. Hep de geldi ona.
Vur flash'ını, bir daha bir şey varsa Q falan.
Ama
Ya da vurma. Sen biliyorsun.
üç saniye.
Bilal şuraya da şuraya da şuraya da şuraya da şuraya da.
Hmm.
Bundan bir Q'yu sektirsem. Oğlum vurma lan, zaten jungle'ı da zor döneceğiz. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Oğlum sizi parçalarım bak ya, bak beni sinir etmeyin. Adam benim kuşlara gitmiş olabilir mi Bilal?
Ee, olma ihtimali yüksek abi.
Olabilir. Olabilir. Arkadaşlar.
Birazdan bakacağım ben.
Arkadaşlar Jhin videosuna sekiz bin like gelmiş. İstediğiniz oldu. Acılar içerisinde Miss Fortune Jungle ve Blue'dan başlıyoruz. Zyra ile Ezreal, pardon Sivir yardım eder diye. Lakin beklediğimiz yardım asla gelmedi. Burada öldük herhalde. Ben Gromp'u kesmeyi planlamıyorum ya. Ben Gromp'u kesmeyi planlamıyorum. Ben buradan şöyle bir... Şuradan bir sektirelim mi? Arkadakine tamam. Allah ölmüyor bunlar. Ben bir giriş yapayım. Selam Yakışıklı, Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün aslında var ya, tam vlog çekmelik modumdaydım. Ne oldu, ben öldüm abi bile. Bilal adam jungle beni öldürdü.
<laughs> Abi, niye, niye ölüyorsun abi ya? Niye öyle oldu?
Jungle öldürdü oğlum beni, bildim. Ben bir potumu içeyim. Bugün tam vlog çekmelik kıvamdaydım arkadaşlar aslında.
Hmm.
Ama sipariş ettiğimiz adamsın sen.
Ben bunu öldürdüm.
Telefonumuz daha gelmediği için arkadaşlar vlog çekemiyoruz. Bu arada yayınlarda anlatmıştım. iPhone'un yeni modeli tam böyle YouTuber'lar, vlogger'lar için olacakmış. Hani çok güzelmiş vesaire diye konuşmuştuk. Bu arada fiyatını bana kalırsa asla Bismillahirrahmanirrahim hak edecek bir telefon değil bana kalırsa. Yani gereksiz, çok fazla pahalı ama sadece YouTube videosu çekebilmek için ve artık kameraman derdi yaşamamak için, hani dilediğimizce gönlümüz istediği zaman telefonu elimize alıp vlog çekebilmek için mecburen tercih etmiş bulunduk. Birazcık e, yatırdılar bizi telefonun fiyatı olarak ve işin kötü yanı ne biliyor musunuz? Telefon ayın kaçında ben siparişini verdim? Bir on gün oldu değil mi? yedisi sekizi gibi herhalde ben siparişini verdim. Ya da onu gibi verdim. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Bir hafta on gün oldu sipariş vereli. yirmi Kasım'da gelecek diyor. yirmi Kasım ne lan? Oğlum o kadar paramı aldınız. Paramı verin ya da telefonumu verin. Yani bilmiyorum arkadaşlar. yirmi Kasım'a kadar kimisi daha erken gelir falan diyor ama inşallah gelir bu arada. Gelirse de güzel olur. Bugün aslında tam böyle vlog çekmelik havamdaydım. Çok böyle mutluydum, pozitiftim. Ee, hala öyleyim gerçi de. Böyle güzel bir vlog çekeyim. İşte birlikte kahvaltı yapalım falan istemiştim. Hep siz yemek yerken izliyorsunuz ya. Bir de birlikte böyle bir yemek yiyelim falan demiştim ama istediğimiz gibi olmadı. Olsun. Az kaldı. Onu da yapacağız inşallah. Telefonumuz bir gelsin. Ben bu arada bir yandan orman dönüyorum Bilal ama nasıl dönüyorum bilsen. Kardeşim Miss Fortune'la da dönüyorum ya.
Kızlara geliyorum, korkmuyorsun.
Yani var ya. Hani dönmek de önemli değil arkadaşlar. Nasıl kill çıkaracağız o önemli aslında.
Ha gelirsen bir şeyler yaparız, bunun flash yok abi.
Ben ben seti keseceğim Bilal, biliyor musun? Ben seti keseceğim kardeşim.
Hmm.
Ben, ben niyeti bozdum Bilal. Slow'u da koydum adama.
İyi yaptın abi o sporu.
Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel yakaladım kanka gel. Senin...
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Kayn burada olursa belki burada mı?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şuradan böyle bir küçük inceden tırttım, bir şeyler çaldım. Bilal yardım et bana. Bana yardım etmen lazım Bilal. Bu yapılacak iş değil. Bir şey diyeceğim. Kayn'in ormanına Counter Jungle'a girdik mi?
Hı. Aha abi geliyor. Geliyor.
Koydum slow'unu, düşecek. Sağa düşecek, sağa düşecek. Gir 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 gir. Bas E'yi, bas E'yi, bas bas bas.
Girdim. Abi koş.
Nerede?
Aa flash attı. Buraya flash attı. Buraya buraya.
Tamam tamam geldim geldim.
Ha. Yasuo'ya dikkat. Vuruyorum onu abi.
Ben bunu itekliyorum, kaktırıyorum Bilal.
Tamam, devam edelim mi? Ha, yok yok abi.
Yani korkutucu birazcık biliyor musun?
Abi sen diğer diğer şeye git. Diğer yeni
Evet. Ben bir daha kuş keseceğim. Kuş kesmek çok eğlenceli. Aha! Oğlum bak bir şey söyleyeceğim Masaki.
Öldü bu. Bir şey de yok.
Ne haber koçum? Ne haber?
Oo.
Lan niye ölmüyor Bilal bu? Oh.
Abi.
Beni havaya kaldırsa öldürüyormuş bu arada. Baksana çıktım cana. Adam beni havaya kaldırsa... <gasps> Oh.
Ha, Raşit abi. Yardım etmen lazım.
Senleyim flash yok değil mi?
E, E yok, E yok, E yok. Geliyor.
Ben bunu keseceğim. Lan Bilal.
Vurdum kafasına abi. Sana geliyor.
Aa ben kaldım.
Helal olsun sana.
<laughs> Bir ejder dur, ejder dur, ejder dur, ejder dur, ejder dur, ejder, ejder.
Helal olsun sana.
Ejder anlaşabiliriz. Bak ben Targaryen soyundan gelmiyorum lan ben. Gelmiyorum Targaryenlerin. Akıllı ol bak. Akıllı ol. Ejder kardeş. Game of Thrones izledin mi Bilal?
Evet abi.
Ben ilk böyle bir Game of Thrones'u izlediğimde dizi böyle çok şeydi. Zaten böyle süksesini yapmıştı. Herkes böyle Game of Thrones, Game of Thrones konuşuyordu. Bende de o zamanlar şöyle bir mentalite vardı. Herkesin yaptığı şeyleri yapmam, izlemem falan böyle. Saçma sapan tripler olur ya. Tabii yaş ilerleyince bunları anlıyorsun. Ya işte diyordum beni açmıyor konusu falan. Halbuki daha izlememişim. Bir iki tane böyle sahnesini falan görmüşüm. İşte böyle birazcık değişik sahnelerdi. Ondan sonra izlemedim. Sonra konusu çok iyiydi ama bok gibi bitti bu arada. Kimse kusura bakmasın. Gerçekten Game of Thrones bok gibi bitti abi.
Evet.
Keşke daha güzel bitseydi. Güzel olabilecek bir hikayeyi birazcık boka çevirdiler. O yüzden Game of Thrones'u buradan kınıyoruz arkadaşlar. iki yüz bin abone olduk ya, artık kınama gücü bende var diye hissediyorum. Kaç binde geliyor bu kınama gücü diye soracak olursanız bilmiyorum. on bindeyken de kınıyorduk sağa solu. Kayn ne olur kill alma. Arkadaşlar on kill'in fazla olsun bu adam beni yine tekleyebilir, biliyorsunuz değil mi? Öyle bir acılı bir durumumuz var. on kill'in fazla olsun bu adam beni yine tekleyebilir. Oğlum ben reset almadan bir tur daha blue kesebilir miyim? Çok mu troll olur? Ben buraya ward'u koyayım kaçayım.
Hmm. Yardım ederim istiyorsan.
Yok yok yok, senin canını yerim ya Bilal. Arkadaşlar bu oyunda hiç kimseden korkmayacaksınız. Ne yapacaksınız mesela? Rakip takıma bakacaksınız. Adamlar full A D mi? Ninja tabisi alacaksın. Counter build yapacağız.
Hı?
Miss Fortune'ın Ninja tabisi.
İmdat abi. Sana bir şey yapıyorlar.
Ee, Yo hiçbir şey var bile, hiçbir şey var, kusura bakma. Hiçbir şey var ama altı level olduktan sonra öyle durumlardan seni kurtaracağım gülüm.
Abi.
Yok, gel, beni de keser biliyor musun? Gerçekten hiçbir şeyim yok.
Evet.
altı level olmam lazım.
Abi.
Yani Bilal, Bilal bir şey diyeceğim.
Bence sen onu koca yürekli bir Elayja olarak kestin.
yedi level Bilal adam.
Oğlum baksana beş vuruyorum.
Hmm.
Sektirmeme rağmen beş vuruyorum.
Buna vurduğunda acımadı ki diyor.
Tabii ki de acımıyor adamın hoşuna gidiyor hatta. Ama şimdi belki ultisi var mı Bilal bunun?
Ee, yok abi. Yok pardon atmadı. Var galiba.
Hasaki buradan bana kayacak. Arkama Zyra'yı alsam. Ama Hasaki'nin molu var.
Ben geldim ben geldim. Ben geldim.
Dur bir dakika. Tam çaktırmıyorum çaktırmıyorum. Abi çok bak kliklerim korkaklaşıyor arkadaşlar. Bana böyle jungle pickleri oynattığınızda kliklerim korkaklaşıyor. Böyle normalde özgüvenli özgüvenli klik atarsın ya Bilal. O yok şu an bende, biliyor musun? Gerçekten yok yani.
İçin oynadım.
Tabii ki de Miss Fortune'la alakalı tamamen. Ama sekiz bin like atmışsınız, sizi kırmam. Aha!
Abi onu şöyle bir sektirirsin.
Ah be. Bilal bir şey diyeceğim. Ejderi alsak mı ya? Bu, bunu da hazır böyle bir baymışız.
Alabiliriz abi.
Ben kaçıyorum ya, ben kaçıyorum.
Tamam buraya pushlayalım. Gel buraya pushlayalım. Gidelim.
Ama bak Kane Main gelirse.
Ben hepsini göbeklerim abi sen.
Hadi. Hadi o zaman.
Rahat ol.
Abi bir şey diyeceğim. Botu da kesebiliriz seninle beraber.
Olur.
Bir şey diyeceğim. İç biraz daha bakayım. Biraz daha alkol iç.
Şuradan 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 şuradan.
Ya gel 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 gel. Ne fark eder? Çok açıklar zaten.
Hmm.
Görmediler görmediler görmediler.
Abi adamlar nereye gidiyor? Selamünaleyküm geldim.
Ağzına soktum Bilal. Nerede lan adam?
Abi onu onu sen şey yaptın. Aha.
Tamam tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kime kaldığının. Gayet iyi gayet iyi gayet iyi gayet gayet iyi gayet iyi gayet iyi.
Diğeri nerede?
Burada önemli olan zaten lead'i alıp ejderi kesebilmek. Gel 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 gel. Gel bir dakika. Gel. Gel buraya Targaryen ejderi seni gel. Gel. Bok gibi final yaptınız, parçala Bilal. Bilal adam.
Nerede?
Tamam tamam iyi iyi, iyi çocuk.
Gördüm.
Çocuğu kurtaralım diyecektim de. Ha geri gelecek Bilal.
Su gelebilir.
Oğlum bu dönüşmüş.
Farkındayım abi.
Oğlum bunu çaldırmayalım.
Buraya bir totem vuruyorum.
Tamam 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 tamam. Hadi kaç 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 kardeşim. Tamam. Ben diyorum ki ya yoğumu alayım. Yani Draktharr da mantık. Aa! Ulan ne atıyorsun lan o ultiyi? <laughs> Ne atıyorsun lan o ultiyi? Arkadaşlar kafamda bu arada vlog konseptleri var. Bir tanesi şöyle. Nasıl obez oldum? Ben normalde doksan kilo bir insandım arkadaşlar. Bu kiloya nasıl geldim? Ne yedim? Yani ne yaptım da ben bu kiloya geldim? Bir onu böyle bir size çekmek istiyorum. Bir de bu kilodan düştü. Zaten düşeceğiz. Sadece bakın şu anda hani böyle güzel bir seri olsun diye bekletiyorum sporu vesaire bir şey. Telefon geldiğinde Efe ile beraber başlayacağız biliyorsunuz. Bekletmemin sebebi de bu kiloyu nasıl geldim? Bu kilodan nasıl gidiyorum? Hani nasıl bu kiloyu salıyoruz? Onu çekmek istiyorum. Size beslenme alışkanlıklarımı göstereceğim. Kahvaltıda ne yiyorum, öğle yemeğinde ne yiyorum, akşam yemeğinde ne yiyorum. Güleceksiniz bu arada. <laughs> Diyeceksiniz ki abi ne yapıyorsun ya? Ruh hastası mısın? Bunlar yenir mi? Ne yapayım oğlum, öyle beslenme alışkanlığım. Genelde hamura dayalı, ekmeğe dayalı. Mesela geçen Lidya ablanız bana salata yapmış. Diyor ki çok beğeneceksin. Dedim ki içinde ekmek mi var? Ekmek hayatımın tam ortasında yani, öyle söyleyeyim size. Küçükken şey derlerdi bize, ekmek ye. Ekmek yemezsen doymazsın. Sizde de var mıydı Bilal o?
Evet abi.
Abi işte fakir aile geleneği, yemin ediyorum ya.
Bizde de vardı.
Ekmek ye. Ben bir kere zengin arkadaşlarımın evine akşam yemeğine gitmiştim. Ekmek yemiyorlar lan. Bildiğin ekmek yemiyorlar. Evde yarım ekmek vardı. Çocuğun annesi babasını aradı. Dedi ki akşam dedi misafirimiz var dedi. Gelirken bir ekmek alsana. Ben o zaman ilkokuldayım Bilal.
Tek başıma bir öğünde iki ekmek yiyorum. Zaten evde yarım ekmek vardı. Buradan da bu arada Murat, Murat'a selamlar olsun. Murat'la da konuşmuştuk sonra bu. Evde yarım ekmek vardı. Üstüne de bir ekmek söyledi annesi. Dedim ki aa bu insanlar dedim hiç ekmek yemiyor mu? Tabii zenginler. Yemiyorlarmış. Biz yani tamam çok da fakir değildik ama hani işte memur hayatı diyelim. Hep ekmeğe dayalı bir beslenme stilimiz olduğu için benim için çok azdı yani.
Abi bu ne yapıyor?
Neredesin? Ben ne anlatıyorum?
Ya bir şey.
Bilal koşuyorum.
Ne yapıyor?
Kuleye göbek at, kuleye göbek at, arkana çıkacak.
Nereye kaçıyorsun? Hadi bakalım.
Oğlum ben bu arada adamdan kaç diye kuleye göbek at diyorum. Sen adamı kardeşim sen. Sen ruh hastası olmuşsun ya. Ben bu arada bot lane'e gidiyorum. Tehlikeliyim. Ulti bekleme cooldown'u aldım arkadaşlar şuradan. Zaten onu da hemen ayarlamışız. Tam beş tane skor almışım bakın. Stack'ini fulllemişiz direkt Ultimate Hunter'ın. Ne yapacağız arkadaşlar? Gideceğiz sağda solda her yere ulti atacağız. Bir tane aksiyon akımı çıkacağım. Draktar alsam daha iyi olabilirdi ama yoğumuyla ormanı daha iyi gezeceğime inanıyorum. O yüzden yoğumu tatlı olacaktır. Ben bu arada oldum. Orman dönmeye başladım. Hani canım azalıyor azalıyor ama dönüyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Ben o zaman ilk çekeceğim video damar nasıl tıkanır?
Dama evet. İlk videom bu. Doğru, damar nasıl tıkanır? Damar nedir, nasıl tıkanır?
Aha. Ha, birazcık daha ileri gireyim var ya.
Oğlum.
Abi. Ama yine de kestin mi? Oy.
Kardeşim bak ben o adamı oraya getirdiysem bırakır. Bas sen de şifan lan, bas sen de şifan. Geldim lan, geldim. Ulti atacak, kaç. Lan.
Abi oraya bir birileri daha geliyor mu? Yok gelmiyor.
Al lan bunu.
Evet.
Allah. Bir dakika. W ile hemen hızlanma, W ile hemen hızlanma. Farmdan sana sektireceğim. Ezreal hazır mısın? Hazır mısın Ezreal? Bak E skill'ime altı saniye Ezreal. Reset alsan iyi edersin. Ezreal. Ezreal. Oğlum şu adama bir gelin lan, on canı var.
Geliyorum.
Kimse yok mu? <laughs> Adam.
Geliyorum. Aha.
Aa! Aa!
Kaç. Abi. Birazcık konulu oldu ama.
Burası kat. Bak burası kat. Bu, bu sahneyi yayınlayamazsın. Bak üç tane siyahi vatandaşın e, Miss Fortune'u rakip kule arkasındaki çimin önünde. <clears throat> Evet arkadaşlar. E, aksiyon akımıyla devam ediyoruz. Ejder aldım orada, reset aldım. Ölmedim yani. E, beş bir diyor. İnternet gitti, o yüzden orası öyle olmuş. Devam edelim abi videoya. Bilal adama çok inanmıştım ya. <laughs> Biliyor musun?
Evet. Fark ettim abi onu da.
Çok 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 inanmıştım kardeşim ya.
Sett o çalıdan çıkınca kafamdaki şey kaldı.
Hiç o kadar inanmamıştım. Sett top laner değil mi birader? Ne işi var onun orada?
Evet, katılıyorum abi. Top laner değil miydi abi en sonu?
Harbiden bu adam top laner değil mi ya?
Ne oluyor abi?
Ne yapıyor oğlum o adam orada ya?
Abi burada bir şeyler oldu ama ben gidiyorum.
O benim manam niye bu kadar çok bitiyor ya? Bilal daha ejderini almamız lazım.
Abi bot, bot değil, bot değil, koş, bot değil'e koşman lazım.
Koşuyorum koşuyorum, daha ejderini almamız lazım. Bekle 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 bekle.
Bundan iki tane, iki tane şekerpare var abi.
Bekle bekle bekle. Bekle, Bounty, iki tane Bounty. Bir adet Doritos Paravle Cubun.
Hmm. Ama base mi attınız? Yo.
Hayır hayır hayır. hayır.
Abi şöyle, şöyle bir şey yapsam sana göndersem.
Dur dur dur, orta orta ulti. <laughs> Orta ulti.
Orta kafa değil bak, orta ulti. Orta ulti kardeşim.
Ben de bu arada.
Oğlum dönme, ejderi alalım, ejderi alalım. Ben nasıl alayım, ben Miss Fortune'um. Bu Targaryen ailesiyle aramızda husumet var bizim.
Gel.
Vermezler bana ejderi. Başla başla başla.
Ben ona göbeğimle güzel dakikalar geçirdim.
Sen, sen göbeğinde gir kardeşim. Arkadaşlar bu arada bakın ben bu videoları çekiyorum. Bunlar tamamen eğlence amaçlı çekilen içerikler. Sakın ha sakın Miss Fortune Jungle'ı denemeyin. Üstüne basa basa söylüyorum. Ben ne kadar üstüne basarak söylesem de yorum gelecek. Abi adam senden gördü, Miss Fortune Jungle aldı. Oğlum o adam değil. Yani o, o farklı bir boyutta. O, onun level'ı farklı. Hani o onun olayı o zaten yani. O bunu istiyor. Anladınız değil mi? O benim suçum değil. Ben burada elimden geldiğince uyarıyorum. Bu eğlenceli troll bir içerik. Lakin bu Hasaki ne yapıyor ya?
Son bitten oyunu bitirmiş.
Ne yapıyor oğlum bu?
<laughs> Ben de anlamış değilim abi.
Ne yapıyor oğlum bak. beş yüz elli ile koşuyorum. Slow'u koyacağım ona Bilal. Arkadan takibe gel.
Geliyorum abi. Koşuyorum. Bas abi ona iyi. Tamam. Hayatı sorguluyor şu anda o. Hayır.
Oğlum ben niye bu kadar hızlıyım?
Güzel.
Hop.
Ha. Abi. Tut şuna.
Zyra şifa mifa bir şey var mı?
Tuttum, tuttum. Tuttum onu.
Koydum. Oh.
Vallahi tuttum son anda.
Oğlum siz nasıl koruyorsunuz lan öyle Zyra ile beraber? Bilal seni bak, seni alıp bana kıracak. Seni alıp bana kıracak.
Ay dur dur dur. Biliyorum biliyorum. Geride duruyorum. Ha canı az.
Benim manam yok, manam yok.
Biliyorum. Bir tane vur abi.
Bir tane vurdum.
Aa.
Lan. Yeter lan.
Güzel.
Aa! Tamam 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 tamam. Ölmedim ölmedim. Bak her yerden ulti geliyor. Challenge mı bu? <laughs> Bilal kaç oğlum, bunlar niyeti bozdu. Part ikiyi çekecekler bana.
Gel abi. Korkanın çocuğu olmaz gel.
Canım yok, canım canım kaçmam lazım. Bana lifesteal lazım ya. Oğlum ben Muramana mı kassam? Benim manam sürekli bitiyor. Arkadaşlar Muramana alsak troll mü olur ya?
Evet. Fark ettim.
Troll olmaz herhalde değil mi?
Ama erken biraz geç mi kaldım?
Vallahi yo, geç kalmadım bence. Her türlü dolar ya. Bence öyle olur yani. Bilal fight var, Bilal fight var. Gel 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 gel.
Ha, gördüm geliyor.
Allah Hasaki.
Tuttu onu tuttu onu.
Ben tarıyorum adamı bu arada.
Aferin olsun.
Delicercesine tarıyorum.
Tamam. O, ona da gireceğiz.
Tara.
Ona da gireceğiz.
Oğlum bak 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 hepimizi alacak bir şey yapacak şimdi adam ya.
Ona da giriyorum.
Tamam o W'yi hepimiz yiyeceğiz orada ya.
Böyle bir
O Allah'ın emri. Tamam ben yemedim. Ben yemedim.
şey mi?
Bunu öldürdüğümüz zaman stadyum sesi gibi bir ses geliyor. Bu ruh dövüşçüsü falan değil mi? O yüzden. Zengin kostümü kardeşim.
Hayır.
Bunlar... Ah!
Yenilendi. Ee,
Bilal.
oluyor. Ben gittim.
Yat lan. Yat. Koçum benim. Üstüne bir de bunu çalmadık mı arkadaşlar? Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. İşte yeşil smite nasıl hayatımı kurtardı? Bir... Ah! Bunu alabilir miyim?
Abi bu LoL videosundan biraz çıktı gibi ya.
Bilal onu alamam ya.
Sürekli böyle bir sürekli böyle bir ah mah.
Aha! Ah mı ah mı?
<laughs> Abi. Evet, LoL videosundan çıktı sanki.
Bilal bir fikrim var. Çocuğu kurtaracağım, çocuğu kurtaracağım.
Geliyor. Geliyor. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaç oradan.
Oğlum nereye gitti?
Ultim var lakin.
Gel abi gel. Onlara gireceğim. Sana giriyorlar abi. Sana sana geliyor abi.
Bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum.
Abi.
Bundan bahsediyorum.
Üç yedi.
Oğlum ben bu adama beş vuruyorum. Allah kahretmesin, setin ne itemi var?
Hmm. Buna beş yüz vurdum.
Asaki yapma bunu. Bunu yapma. Tamam. Bilal nasıl kahkaha attırıyorum görüyor musun?
Evet evet görüyorum abi.
Bak ben döneyim kardeşim.
Adeta kıçık atıyorsun.
Bizim atak speedimiz konusunda büyük bir problemimiz varmış arkadaşlar. Az önceki fight'ta bunu anladık.
Evet.
Kaya kaya geleceksin ha? Gel.
Nasıl nasıl kışkırtıyorum arkadaşlar?
Şu an deliriyor abi.
Bizim atak speed konusunda büyük bir problemimiz varmış. Sana bir soru Bilal. Ulti skill'ini Serylda ile beraber birleştirebiliyor musun Miss Fortune'da? Ultiyi açtığım anda kıpırdayamama gibi bir durumları var mı yani adamların? on puanlık bir soru kardeşim.
Ee, Serylda ile birleştirebiliyor muyuz? Serylda dediğin e, şey değil mi? Yavaşlatan itemden mi bahsediyorsun?
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Zırh deşen.
Abi ama zaten E skill'in yavaşlatıyor. Ama o bir dakika.
Evet yavaşlatsın ama adamlar da adamlar da şey yapıyorlar ya, yani E'den çıkıyor, ulti yemeye devam ediyor ya adam bir noktada.
İkisi
Bir kere Serilla'yı kesin alacağım. Bu kardeşimiz için kesin alacağım arkadaşlar. Çocuğa benim ultiyle vurmam lazım. Sana gelebilirim Bilal. Ama ejder çıkıyor, sana gelmesem daha mantıklı.
çok zor.
Aha.
Geç.
Hop.
Oluyor.
Ve burada şey var, e, Kane'le beraberler.
Geldim.
Bilal bendeler.
Beni bir niye biliyor musun? Geldim. Geliyorum abi.
Bilal bu, bu çocuk bu çocuk kafayı yemiş kardeşim.
Dayan. Tamam.
Ağzından açtım. Ben öleceğim zaten, ben öleceğim. Ben öleceğim. Ama ölmeden önce dedim açayım. Oğlum W'su bozuyor ya Asaki'nin. Gerçi bütün A D carry'leri bozuyor. Ama kazandırdık burayı. Hadi Poppy.
Hmm, adam bir can kaldı.
Tamam.
Ama ne? Öldüm.
Onu kestin. Ona bulaşma, bulaşma ona, bulaşma. Bulaşma. Bekle.
Abi ben ona ben ona ne yapacağımı biliyorum abi.
Poppy. Poppy onu duvara vursun. Tamam mı? Sırtı dönükken arkadan vur ona.
Ama öyle olmamalıydı.
<laughs> Bence de öyle olmamalıydı. Oğlum Poppy nasıl kesiyor lan öyle?
Bu istediğim bir senaryo olmadı.
Poppy jungle mı çeksek arkadaşlar?
<laughs> Olur.
Oğlum biz seti gördüğümüzde arkamıza bakmadan kaçıyoruz. Çocuğu görüyor musun? Duvardan duvara vuruyor lan seti. <laughs> Helal lan Poppy. Büyük adamsın. Boyun küçük olsa da. Mid lane'de ne oluyor? Oğlum. Oğlum. Bak beni delirtme. Beni delirtme. Üstüme koşuyorsun. Kırılganım mırılganım ama elim ağır yani. Elimde silah var kardeşim. Elim bu arada bayağı ağır olmuş arkadaşlar. Bir tane gecenin kıyısı alsak Kayn kardeşimiz bize tek atamamaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum.
İlk kulesini alsanız aslında e, hmm,
Geliyor bu arada Kayn. Bir düzgün pozisyon olsa ben bunlara bir ulti açacağım. Daha böyle fightlamadık öyle. Hep bir kaçmaca ya da kovalamaca yaşıyoruz.
bana otuz gold borç verebilir misin?
Vereyim kardeşim, ayıp ediyorum. otuz gold köpeğin olsun senin ya. Oğlum Miss Fortune'un Q'su boku çıkar çünkü oyunun.
Hadi de o niye yok abi oyunda? Vermi, borç niye yok?
Boku çıkar. Snowball olduğunu düşün. beş K parayla geziyorsun üzerinde ve kimseye veremiyorsun.
Ama çok beş K vermeyeceğim.
Hayır. Bütün takım arkadaşlarına birer K verdiğini düşün.
O kadar değil.
Bayram açtığı gibi ne olacak?
<laughs> Ya abi öyle de değil.
<laughs> Nasıl?
otuz gold falan. on gold, yirmi gold, otuz gold.
Ne bu, dilenci mi, bir liram var mı gibi.
Anladın mı?
<laughs> Şu Red'i Zyra niye alıyor? Ulan var ya aynı benim gibi.
Aa, aa Baron
Oğlum baron alıyorlar. Yo. Bilal girdik mi de girdik bile Bilal.
neler? Tamam giriyorum abi.
Koydum slow'larını.
Hazırım. Ben oo, gördüm.
Ağzından vuruyorum bak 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 bak. Tamam güzel, gayet iyiyiz gayet iyiyiz gayet iyiyiz gayet iyiyiz. Oğlum ultim az mı vuruyor, bana mı öyle geliyor ya? Bilal bir fikrim var, gel benimle.
Tam bir şeyler oturmuyor gibi.
Arkaya gel, arkaya gel. Gel gel, okul çıkışına gel, okul çıkışına gel.
Yok.
Oğlum orada yaptığınız artistliğin
Bunları kalacağız.
okul çıkışında.
Aa, selamünaleyküm kardeşim. Ne yapıyorsun?
Ah! Bilal kule bende.
Abi.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. Oğlum sen kuleyi tanklamıyor muydun?
Abi.
Bana nasıl geçti kule? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Miss Fortune A D C gibi değil. Bu, bunun oynanış stili çok farklı. Bana atak speed'li böyle bir char olsa Vayne gibi. Bu videoya sekiz bin like atın. Size Q'la tek atan Vayne jungle çekeyim. Ama acılar içinde olmaz bak. Baştan uyarayım, onu da söyleyeyim. Kite'laya kite'laya hepsini yok ederim. Penta atma ihtimalimiz yüksek olur yani. Öyle Hasaki hortum açmış, yok Q açmış, bol açmış falan. Etrafında gezerim yani. Gerçekten etrafında gezerim. Bu kite atmıyor bile. Atak speed yok. Yani yavaş koşuyor.
Evet farkındayım.
Garip bir char, anlamadım. Yani gerçekten enteresan bir char. Bunu zaten sadece A P olarak oynuyorum biliyorsunuz. Kanalda sadece A P oynadığım videosu var. Eli kalkmıyor pek ya char'ın. Auto Q, Auto Q herhalde böyle bir animasyonu sürekli kesmeli anladığım kadarıyla.
Sana geliyor. Kaçabiliyor musun?
Ya kaçarım, kite'larım hatta da. Kaçtım abi.
Hmm.
Kaçtım abi oradan.
Bunlara bir atamadım.
Oha! Onu yemedim.
Hmm. Bana ne oldu?
Lan bol varmış önümde. Önümde bol varmış. Önümde bol varmış. Bol'u görmedim arkadaşlar. Kostümünden o kadar ince gözüküyor ki bol. İşte abi pay to win ya. Yazıklar olsun. Parası olan ya ekmek yemeyen adamların ekmek yiyen adamlara karşı verdiğim... Yok ekmek yi... Bir dakika nasıl olabilir? Ekmek yiyenlerin ekmek yemeyenlere mücadelesi. Ekmek kafalı. Ekmek kafalılar. Bilal ejderimize göz diktiler.
Aa, dikmemişler. Direkt almışlar abi. Geldim. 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 Seni koruyorum.
Arkayı, arkayı mahvettim, arkayı mahvettim.
Gördüm. Şöyle bir
Abi şu da çok vuruyor ya. Yetişmeye çalışıyorum biliyor.
heh, şuna bir bak. Abi ne bunlar?
Ona vurursam ben o patlar. Ona vurursam o patlar, ben sana söyleyeyim. Aha red var bedavadan.
Bunun biraz canı da bana verir misin?
Çök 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 çök.
Çok Esma çok.
Tabii ki de tabii ki de tabii ki de paylaşırız kardeş kardeşe. Bir gecenin kıyısı alabiliriz aslında. Oğlum sen deli olmalısın.
Öldü.
Şuradan açtım. Laks yatıyorsun koçum. Laks yatıyorsun. Aha geldim Bilal.
Vurdum ona. Ama benden bu kadar.
Bilal ben bu adama niye demeye çatamıyorum oğlum?
Benden bu kadar.
Oğlum Serillam da var.
Bu adam da yok. Var yok adamda.
Oğlum adamın zırhı da yok.
Sana itemlerine.
Vallahi bak Riot ne alaka? Zırh yok lan adamda. Adamda zırh yok. Bende de bütün zırh deşme eşyaları üzerimde mevcut yani.
Bunda zırh yok diyorsun abi. yüz iki zırhı var kendinden.
Tamam işte o şey işte dayanıklılık metası sonrasında oluşmuş bir durum.
Yani doğuştan şey kazanına mı düşmüş? Armor kazanına mı düşmüş?
Gel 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 gel. Blue'suna gel, Blue'suna gel kanka. Blue'suna gel. Gir şuraya. Bir dakika. Blue'su var ya, Blue'su var adamın. W pardon eskini kullanmak istemiyorum burada. Benim on altı olmam lazım belki de ultimin daha çok vurabilmesi için. Full zırh deşme kastık yine de ne bileyim istediğim gibi vurmuyor ya ulti arkadaşlar.
Evet.
Poppy bir şey diyeceğim. Poppy'den çok iyi bodyguard olur ya bu arada. Harbiden Poppy'den çok iyi bodyguard olur.
Evet. O çar birazcık çok adi bir çar yani.
Ben de dedim ki birazcık slow yesin ama. Oğlum.
Oğlum. Oğlum bak çok vuruyorum ama çatışma dışı muhabbetinde yakalayamıyorum.
Bu ne yapıyor abi sana?
Tam ortadan yedim.
Abi.
Adam yani yapıyor ya işini, adam yapıyor bu sporu arkadaşlar.
Allah. Koruyamadım.
Her türlü O W'yu yedirttiriyor. Tam ortadan yedirtti bu arada. Kaç vurmuş? bin yetmiş sekiz. G G. Burası kötü oldu bizim için. Yani çatışma dışı hareket hızım şu an Youmu'nun pasifi sayesinde dört yüze çıktı arkadaşlar. Deminden beri üç yüz yetmişte koşuyorduk. O çok kötüydü. Yani fight dışındayken W bastığınızda sizi hızlandırıyor ama W olmadığında üç yüz yetmişti. Şu an dört yüz oldu. Şu an birazcık daha iyi. Şöyle bir ayaklarımızı uzatalım. Bir tryhard moduna girelim. Kardeşlerimiz çünkü şekil şukul yapmaya başladılar. Tahsiller almak istiyorum ben ya. Gecenin kıyısı alacaktım ama tahsiller istiyorum Bilal. Kana susamışım var, ben yolumu bulurum.
Olabilir.
Bilal red baron yapıyoruz. Ne diyorsun?
Olur da o adamlar şu an orada gibi hissediyorum abi. Ben önce bir kapatayım.
Orada olsunlar, orada olsunlar. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil.
Bekle dur, ben bir kapatayım önce.
Tamam. Senin can değerin kaç? Güzel.
Ha bak burada şerefsiz.
Zyra bütün skill'leri açtı adama.
Ha.
Reddish almış da. Aa Bilal Yasaki şeyi kesiyor, Sivir'i kesiyor.
Gördüm.
Sivir geldim oğlum sana.
Koşuyorum.
Koydum slow'unu.
Koşuyorum abi.
Bana ba, ba, oradan bana sallıyor bir de. Bana sallıyor oradan. Oğlum benim Q da Allah kahretmesin ne vuruyor öyle ya. Aldık mı baronu?
Orana.
Seti keselim. Seti keselim.
Aa bir dakika.
Flash yok.
Seti keselim. Buradan, buradan giriyorum ben direkt.
Tamam arkadan Kayn geliyor bu arada.
Atayım mı onu size? Attım valla.
Attın. Bilal açtım R'yi.
Evet abi sana şey yapayım.
Hayır.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aldım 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 aldım.
Buraya.
Lifesteal''a çıkalım. Kayn geliyor. Aşağıdan da Lux geliyor. Lux'ı gördüm.
Lux'ı ben de gördüm abi. Geliyorum Lux'a. Ne oluyor öyle?
Oğlum ben niye bunu... Oğlum bak ben sete vuramıyorum ya. Benim mental kırılmış sete vuramadığım için ama base ne durumda?
Hı?
Düşmez.
Ee, o, onu biri tuttum.
Düşmez. Poppy tutar. Zyra tutar. Koş. Açacağım R'yi ya.
Abi.
Ne kadar hızlı kesersek o kadar iyi arkadaşlar. R'ye de bu arada yarı cana kadar vurdu maşallah.
Abi imdat.
Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz.
Tanımaz beni.
Ben alacağım. Sen adamları sokma.
Tamam.
Oğlum ulti sallayacak bu. Sallasın. Kaçıyoruz beyler, kaçıyoruz.
Bir tek at.
Kaç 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 kaç. Tahsiller de bitti, süper. Arkadaşlar sıvışma potu alsam daha iyi ama paramız yok.
Oldu vallahi oldu. Son Dragon. Son Dragon.
Aynen son ejder. Bunu alırsak güzel iyileştirir bu arada. Yani vuruyor ama işte şey değil ya arkadaşlar. Kayıtlama yok ya. Q'ya da dayalı yani bütün hasar setimiz şu anda. Aha. Aha.
Burada biri var. Dikkat.
Oha. Bilo. E, ejdere vurmam lazım ki. Açtım R'yi, kaçamaz kaçamaz.
Tamam. Tamam.
Arkadan set gelmiş Bilal.
Ben de C C'leyeceğim. Aa görmedim onu. Geliyor sana, geliyor sana. Tuttum onu. Kaç. Kaç kaç kaç.
Vurdum iki tane, ölecek bana, ölecek bana.
Tamam.
Oğlum smite'ım yok. Smite'ım yok. Çak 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 çak.
Ben ona tek atacağım şimdi.
Tamam. Süperiz süperiz süperiz. Gel gel mide gel mide gel. Kayn öldü mü arada?
Ölüyor ölüyor. Şimdi öldü abi.
Tamam şimdi öldü, güzel. Lux'a koşuyorum Bilal.
Bur burada Lux var abi. Koş.
Kapatacağım önünü. Eyle sulu olacağım. Ne yapıyorsun lan?
Eyle fırlattı. <laughs>
<laughs> Oğlum önünü kapatmadın, sen adamın önüne bozuk atıyorsun.
Minyonlar öldürdü.
Öyle ön kapatma yok, ben sana söyleyeyim. Ön kapatma değil o.
Adam zaten öldü.
Beleş red var bu arada. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Poppy ve sen çok iyi alan kapatıyorsunuz. Gerçekten çok iyi alan kapatıyorsunuz. Üstüne bir de Zyra'nın ultisiyle adamlar kalıyorlar, kıpırdayamıyorlar. Zyra'ya baksana. Koçum benim. Botanik bahçesi yaptı hemen iki dakikada burayı. Vurun beyler vurun. Aranızda vejetaryen yok değil mi? Ben değilim bu arada arkadaşlar. Zaten eti zor buluyoruz anasını satayım. Onda da ben vejetaryenim deyip yememek nedir ya? Bilal. Poppy'ye koş, Poppy'ye koş, Poppy'ye koş.
Kedi de otomatik olarak vejetaryen oluyor mu? Sor bakalım en son ne zaman et yemişti?
Oha!
<laughs> Oo, güzel vurdum bu arada ha.
Seti gördün mü seti? Seti gördün mü nasıl eridi?
Gördüm. Hepsi yok oldu. Tek set değil.
Yedim onu ama hiç sıkıntı değil biliyor musun?
Ona vurdum bayağı bir. Bir tane vurabilirseniz. Aa, triple kill.
Bilal izle.
Buna gel triple kill. Quadra kill. Penta kill. Gel.
Quadran base'de. Quadra nerede? Adam nerede?
Yani bu aldı. Bu aldı. Bu aldı. Bu aldı.
Nerede adam? Oğlum ultim bir daha geri gelmişti ya. Allah kahretmesin neden ya? Oğlum hainler ya. Kim çaldı? Bu kim? Zyra mı?
Ha bu, bu işte. Bu.
Bu kim bu?
Poppy. Poppy Poppy.
Poppy mi?
<laughs> Diyorum ya Poppy.
Şerefsiz Demasyalı küçük boylu serseri seni ya.
Evet.
Kim geliyor? Adam geliyor ama yapacak bir şey yok. Didn't steal aha diyor. Arkadaşlar bence bunun Vayne'ini yaptık. Bak Q'la tek atıp ekstra A D'li full kritikli böyle tak diye vuran bir Vayne yaptık. Şimdi kafamda böyle bir düşünüyorum da hani böyle ebedili bir Vayne Q'la takla atıp tek atmalı bir build çıkartabiliriz. Ha, atak speedimiz çok olmaz ama ondan sonra onu da beğenirseniz kayıtlı bir build yaparız diye düşünüyorum. Bir daha hasar tablosuna bakalım. elli iki K vurmuşuz. Yani nereden vurdum oğlum, ben elli iki K vurduğumu anlamadım ki. Bak şimdi Q'su çok vuruyordu eyvallah ama sete beş vuruyorduk. Sete sadece ulti vuruyorduk. Sanırım ultiyle vurduk bu hasarı. Çünkü hissetmedim arkadaşlar vururken. Hissettirmeden vurulmuş bir hasar olarak düşünüyorum. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. iki yüz bin abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Vlog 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 deyip duruyoruz. yirmi Kasım'da telefon gelecekmiş. Geldiği gibi başlayacağım. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.